Evet sevgili arkadaşlar, mesai günü anlamında kısa bir haftanın ardından, çünkü çok kıymetli bir bayramımız olan 19 Mayıs sebebiyle bizim piyasalarımız kapalıydı. Bu anlamda da bizim taraftan baktığınızda işlem gününün kısa olduğu bir hafta bitti. Ama bu demek değildir ki işler çok sakindi. Tam aksine su uyudu, düşman uyumadı. Yurt dışında çarşamba günü, 19 Mayıs günü inanılmaz fiyat hareketlerinin olduğu bir gün yaşandı. Hem borsalarda, Amerikan borsaları başta olmak üzere, ama en yıkıcı etkisini de kripto piyasalarda gördük. Biliyorsunuz kriptolarla ilgili, Bitcoin ile ilgili ben hep söylüyorum, bizim memlekette bu işin konuşulması bir şey noktasında, yani böyle Fenerbahçe, Galatasaray, AKP, CHP düzeyinde yapıldığı için girmemeye çalışıyorum ama yapacak bir şey yok. Bu dışında bile kalsanız, ilgilenmeseniz bile görmezden gelemeyeceğiniz bir etki oldu. Çünkü toplamında 2,5 trilyon dolarlık bir pazara ulaştı. Dolayısıyla bazı arkadaşlarımın too big to fail, artık yıkılamayacak kadar, çökemeyecek kadar büyük, devletlerin yasaklayamayacağı kadar büyük bir etkiye ulaştığını düşündüğü bir piyasada piyasanın toplam değerinin üçte biri birkaç saat içinde silindi. Üçte biri, yani 2,5 trilyon dolardan aşağı yukarı 1.6-1.7 trilyon dolara kadar düştü. Sonra bunun bir kısmını geri aldı filan. Birden fazla sebep vardı malum. Amerika'dan gelen ve bu işte kriptoların transferi, belli bir miktar üzerindeki transferinin vergi dairesinde bildirilmesinin altını çizen mesele ki bu bir taraftan bunların transferi, kaynağı, yani kara para aklamaya kadar gidiyor, yani takibine kadar gidiyor. Diğer taraftan da belli ki vergi dairesi takip ediyorsa bunun bir de vergilendirilmesi, yani aldın tuttun ne kadar kazandın, aldın sattın ne kadar kazandın üzerinden vergi alırıma bir ön hazırlık olduğu bir şekilde düşünüldü. Aynı zamanda Çin'de yine aynı kriptolarla ilgili işte bunların ödeme sistemlerine dahilinin engellenmesi, ödeme sistemlerinde bir şeyler ödenmesi kullanılamayacağı konusunda bir karar çıkardı. Bu ikisi çarşamba günü piyasaları yıktı. Peki yıktı diyorum. Yine de yani yiğidi öldürüp hakkını vermek lazım. Bence hani bu anlamda finansal altyapısı tartışılan varlığı, gücü en azından benim tarafımdan bile, ben biliyorsunuz bu işte para değildir diyen taraftayım. Beni bile etkileyecek kadar da iyi toparladı. Yani tüm değerinin üçte birini birkaç saat içerisinde kaybeden bir piyasa yıkılmadı. <laughs> Yani bu aslında bu anlamda bu kripto piyasalarına gönül verenlerin açısından biraz bir nevi rüştünü ispatlamış gibi görünüyor. Ama tersten bakarsanız da Yani çok zamandır burada işte Amerikan dolarının tahtına, efendim Çin yuanının tahtına göz diken, hani geleceğin parası diye baktığımız bir şeyin aslında o göz diktiğiniz paraların sahipleri tarafından göz yumulduğu sürece var olduğunu iddia edip durdum ben. Yani siz Amerikan dolarının tahtına diyorsunuz ve Amerikan dolarını basan arkadaşların göz yumduğu sürece varsınız diyordum. Nitekim bir tanesi vergi dedi, öbürü ödeme sistemi kullanamazsın dedi. Sonuç ortada. Arkasından toparlıyorum o tekrar abi buradan almak lazım çok düştü filan diyenler oldu ki çok normal bir şey. Böyle sert bir düşüşten sonra alamamıştık abi bak 65'e gitmişti Bitcoin düştü tekrar 40'a alsak mı diyenlerin gelmesi kendi içinde tutarlı. Onlar geldi ama Cuma günü Çin'den, aslında Perşembe günü olan ama Cuma yansıyan bir haber daha. Bitcoin'in çıkarılması dahil, çünkü değil mi mining ile ilgili de o cümlenin içinde geçmiş, çıkarılması dahil bunların engellenmesi, zorlanması, zorlaştırılması anlamında İngilizce çok artistik bir terim geldi Çin'den ve Cuma günü bir parti daha işte birkaç saat içinde %12-13 civarında bir düşüş oldu. Bitcoin'de, Ethereum'da daha fazla oldu falan filan. Şimdi ben bunların çok zaman ayırmayı tercih etmeyen birisi olduğumu biliyorsunuz. Çünkü çok önemsemiyorum ama sonuç olarak benim açımdan bir piyasa psikolojisi anlamında birkaç tane sonuç var. Birincisi too big to fail. Abi batırılamayacak kadar büyük, artık kabul etti, geri adım atamaz, devletler böyle bir şey yapsa büyük yıkım olur denilen şey olmadı. Böyle gayet de ben bunu istemiyorum, birisi vergisinden takip ederim, öbürü engellerim dedi. Sonuç tüm değerin üçte biri buharlaştı birdenbire. 2.5 trilyon mu 2.4 mu falan derken hop düştü 1.7'lere falan olabildi. İki, bu kadar büyük çöküşten bile sonra bile abi çok düştü alayım diyenler oldu. Aslında bu çok fazla takipçisi olduğu anlamına geliyor. Talebin geldiğini gösteriyor. O da masanın üzerine bir şekilde dursun. Abi engelleyemezler artık, hiç yapacakları hiçbir şey yok kavramının doğru olmadığı ortaya çıktı. Bu da üçüncüsü olsun. Kriptolarla ilgili en azından böyle bir şey beraberce yaşadık, gördük. Şimdi bundan sonrası ne olur'a geçmeden önce önce ne oluyor bakalım. Aslında bunun ödemeler sistemine dahil olmamasının, ödemeler içinde olmasın kararını çıkaranlardan birisi bir önce Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası üzerinden gelmişti. Demek ki bu genel bir yaklaşım aslında. O onu dedi, öbürü vergi dedi, diğeri tümüyle yasaklıyorum dedi falan. Bir kere daha devletler bunu kendileri rakip olarak gördükleri için ya da tehlikeli gördükleri için harekete geçtiler. Çünkü Çin'in bu kararının arkasında birkaç şey gördük. Bir, kendi dijital renminbisini çıkaracak olması. İki, yani elbette işte bundan çok zarar görenler olmuştur falan filan, ben bunu bir şekilde hani dikkate alayım meselesi de var. Bunun üzerine gitme konusunu da önemsediğini anlıyoruz. İkincisi bu ama burada yine o kara para aklama ve bunun transferiyle alakalı endişeleri olduğunu da en azından kendi yazılarını anlıyoruz. Lütfen biraz başka ülkelerde çıkan haberlere de bakınız. Orada bunlar söyleniyor. Çin üzerinden, Çin kaynaklı bunlar da var. Sözün özü burada böyle bir şey var. En azından çünkü o piyasanın, yani bu iş çok savunan, ölümüne savunan arkadaşlarımın bence ortak özelliği büyük bölümünün Yani şöyle söyleyeyim, bakın şöyle bir ayrım var. Bitcoin çok güzel, harika, geleceğin parası diyenlerle yok kardeşim bu değil diyenler arasındaki çok komik ayrım şu. Alanlar savunuyor, almamış olanlar yeriyor. Bu kötü bir durum. Yani o zaman iki tarafın da bu konudaki fikrinin çok sağlıklı ve objektif olduğuna inanmanız çok güç. Onun için ben ne yaptım? Hem birazcık bunlardan aldım hem de yeriyorum. Böylece kendimi hedge ettim. Yani artarsa para kazanacağım. Düşerse bak tahmin etmiştim diyeceğim falan. Şimdi şaka bir yana burada tarafsız bir şekilde yorumda bulunmanın mümkün olmadığını görüyoruz. Onun için lütfen becerebilirseniz kendinizi pozisyonunuzdan ayırarak bunun varlığını yokluğunu tartışınız. Var mı? Evet var. Ama 2,5 trilyon dediğiniz şeyin birkaç saat içinde 1.6'ya kadar geldiğinde hep beraber gördük. Evet, bu işten çıktı mı göreceğiz ama isterseniz bir kehanette bulunayım. Bu kadar büyük bir çöküşün olduğu günden sonra, yani eğer o gün bizim Merkez Bankamızın yaptığı gibi, Amerika'nın ya da bir sürü gelişmiş ülkenin yaptığı gibi, kardeşim bu bankacılık sisteminin ödemelerin dışında olsun kararı olmamış olsaydı, bu iş bankalara birebir entegre olmuş olsaydı, o çöküş günü bunu alan, kullanan, kredi veren, açığa satan bir ucu da bankaysa finansal kurumların ve bazı fonların battığı haberini görebilirdik. Dolayısıyla bunun aslında finansal sistemin dışında bir yerde tutulmasının faydasını da buradan görüyoruz. Bu bir. Ama iki ve belki bu anlamda önümüzdeki günlere ışık tutacak bir şey. Bir kehanette bulunacağım izin verirseniz. O günkü o çöküş ve çıkış, yani bu haftaki 2-3 günlük çöküş ve çıkış bitti gibi görünüyor ama tıpkı bizim ülkemizdeki bazı bu işi sağlıksız yapan platformların battığı haberlerini okuduk ya, bunun gibi dünyanın değişik ülkelerinden şu platform zordaymış, bu batmış gibi haberler geleceğini ben görürsem şaşırmam. Çünkü o gün bunu ahlaksızca yapmış olan, yani aldım deyip almayan, sattım deyip satmayan, bu anlamda bu işi hakkıyla yapmamış olan bir sürü platform vardır dünyanın bir sürü yerinde. Bu kadar muazzam fiyat dalgalanmasından ve yüz binlerce satış emri gelmesinden sonra birileri şu anda sermayeyi tüketmiştir. 2-3 gün sendeler ama önümüzdeki günlerde ben böyle bir kaç tane platformun ya da işte bunu aracılık eden diğer kurumlardan, bunu ahlaksızca yapanların dünya genelinde bir iki finansal skandalını görürüz diye düşünüyorum. Şimdi bunu koyalım kenara. Efendim kripto meselesine bence kendi adıma fazla zaman bile ayırdım. Ama dursun orada, durması gerekiyordu, konuşulması gerekiyordu. Şimdi diğer tarafa gelelim. Bakınız piyasalar, piyasa psikolojisi ilgili çok ilginç bir şey oluyor. Piyasalarda bir şey herkes odaklanmış ve takip ediyor, koşuyor gidiyor falan filan derse bunun artık dönüş zamanı gelmiştir. O meşhur Amerikalı ayakkabısını boyatan yatırımcı hikayesi gibi. Herkes odaklanmaya başlamışsa, hani işte o zamanki espri, ayakkabı boyacısı bile hisse soruyorsa çıkmak lazımdır meselesinin bir karşılığını belki kripto tarafında gördük. Ama bu psikolojinin tam tersi de var. Artık herkes yok abi bundan bir cacık olmaz deyip modasının geçtiği köşeye itilen şeyler de Durup durup günü geldiğinde hareketlenir. Bugün bunun iki tane örneği var. Bir altın. Artık iyice gözden düşmüş abi onu boş versen başka şunlara bunlara bak derken sessiz ve derinden altının onsu hareketlendi. 1900 dolarlara kadar yaklaştı. Tabii ki böyle kopması gitmesi 3000 olması beklenmiyor ama bu yıl içerisinde ben orada 2000 dolarlık bir seviyenin görüleceğini ons bazında yılbaşından beri söylüyorum, tahminim bu yönde. O unutulmuş olan altın hareketlenmeye başladı. Bizim borsamızda da buna benzer bir şey oldu. Değil mi? Tüm aracı kurumlar koro halinde şey diyor. Banka hisseleri değil abi, sanayiye odaklan filan. Ve hangi kanalı açsanız, hangi rapora baksanız sanayi, sanayi, banka, bankadan cacık olmaz. Cacık olmaz dediğiniz bankalar bu hafta %4 filan civarında hareketlendi. Yani piyasa psikolojisi hala etkin. Unuttum ve tam köşede kaldı dediğiniz şey sessiz ve derinden hareketleniyor. Öbür tarafta herkesin gözünün üstünde olduğu kopacak gidecek denen şey de tarihin en sert çöküşlerinden birini yaşadı. Bankaların buradan kopmasını gitmesini beklemem ama hani biz buradayız dedi banka hisseleri. Altında ise daha yukarı hareketler bence mümkün. Son olarak da elbette <laughs> bizim memlekette en çok takip ettiğimiz şey dolar ne olacak, kur ne olacak? Valla orada aslında haberler kötü. Yani bir önceki hafta hatırlayınız o bayram haftasında dedim ki kur 8.50 iken bir video çektim ve dedim ki bakınız tatil ve 8.50 önemsemeyiniz. Pazartesi günkü kur önemli. Çünkü 8.50 bizim piyasa kapalı iken oluşan kurun bir önemi yok. 8.50'yi boş verin, pazartesi günü görelim. Çünkü bu müdahale edecek arkadaşlar tatilde, onlar gelecek falan filan. Hatta aşağı yazan arkadaşlarım olmuş. Kardeşim nasıl müdahale edecek, gücü mü var ki filan. Pazartesi görürsünüz dedik ve nitekim pazartesi 8.30'lara kadar, hatta altında biraz gördü. Sonra geldi 8.35'lere filan. Şimdi evet 8.50 anlamlı değildi. Çünkü piyasa kapalıyken oluşmuştu. Ama piyasa açılınca da 8.30'un altına gelmedi. O zaman artık kur, dolar TL'den bahsediyorum, 8.30'lu bir yerlere oturmuş gibi görünüyor ve bu hemen her şeyin fiyatının artmaya devam edeceği anlamına geliyor. Çünkü önümüzdeki günlerde bu da bir miktar enflasyonu yukarı doğru çekeceğine göre Merkez Bankası Başkanı da enflasyonla gösterge faizleri arasında bir reel faiz vermeyi sürdüreceği taahhüdünde bulunduğuna göre enflasyon 17 küsür, efendim şeyse 19 gösterge faiz. Oyun alanı 2 puan bile değil. Ve biz biliyoruz ki <clears throat> bu ayda bir sonraki ayda enflasyon artacak. Yani Merkez Bankası Başkanı'nın oyun alanı çok azaldı. Dolayısıyla biz en çok 2 ay sonra abi yine arttıracak mı ne olacak diyeceğiz ve arttırırsa klasik abi öncekini niye almıştı, bunu da arttırdı, bunu da görevden alınır acaba? Arttırmazsa abi öyle demiştin yapamıyorsun filan. Dolayısıyla yine bir 40 katır 40 satır noktasına doğru gidiyoruz. Üstelik dolar da döviz de Merkez Bankası'nın hiç yardımcı olmuyor.
Dolayısıyla bence bizi rahatsız etmesi gereken, ürkmemiz gereken şey bu. Ha, döviz kuru stabil olacak mı? Olacak. Bu kadar insanın dövizini bozmasının tek yolu döviz kurunun tekrar bir yere gelip oturması. O yer 8.35 mi? 9.25 mi? 10.02 mi? Ben bilmiyorum. Ama 15 filan değil, 17 filan değil. Ama bir yere gelip oturacak ve ondan sonra kurun değil aylarca, yıllarca sabit kalması lazım ki millet dövizini bozsun. 2001 krizinden sonra olduğu gibi. Yıllarca stabil kaldı. 7-8 yıl neredeyse sabit kaldı. Çok az arttı. İnsanlar sıkıldı ve bozdu. O ana kadar millet dövizini filan da bozmayacak. Hele ki bu ara havada hiç bozmayacak. Yani bir taraftan ne kadar eksi rezervimiz olduğunu tartışıyoruz. Bir taraftan abi Biden'la görüşünce bizim Cumhurbaşkanı bakalım ne olacak diyoruz. Bir taraftan efendim YouTube üzerinden hükümetin önemli bakanları ile ilgili bir sürü iddiaların geldiği böyle Netflix dizisi gibi olaylar seyrediyoruz. Bu kadar şeyin olduğu bir ortamda abi ben dövizimi tutayım diyen vatandaş yani Allah Allah niye böyle yapıyor diyemeyeceğimiz bir durumda bayağı da mantıklı bir şeye benziyor vatandaşın yaptığı şey. Evet efendim, sonuç kriptolardaki o konuştuğumuz dalgalanma, o arkadaşım çok yüksek volatiliteden bahsediyoruz. Ne aldığınızı biliyorsanız mesele yok dediğimiz noktaya geldik. Diğer yandan döviz kuru yukarılarda ve pek de düşmeye niyeti yok. Üçüncü olarak da altın unutulmuştu. İşte çok eskide kaldı, geride kaldığınız altın ben buradayım dedi. Dünyadaki duruma baktığınız zaman da Avrupa'nın tekrar açılmaya başladığını, maskelerin filan atıldığını, bizimse yine son bir kere daha bilmem kaçıncı kez aşı anlaşması yaptığımızı gördük. Dolayısıyla aşısız bu işten çıkamayacağımız ortada. Çok hızlı bir şekilde insanların aşılanması ve bu sayının makul bir yere gelmesi gerekiyor. Umarız olacak. Umarız olacak. Bunu da hep beraber göreceğiz. Görelim ki biz de artık daha güzel günlerden bahsediyor olalım efendim. İyi bakınız kendinize. Görüşmek üzere.